Herkese merhaba. One Tower Alışveriş Merkezi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sayfamıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün Türkiye'nin en büyük çift katlı mağazası olan Decathlon mağazasındayız. Şimdi birlikte girip hadi mağazamızı tanıyalım. Buradaki ekipten bir arkadaşımızdan yardım rica edersek sanırım daha doğru olur. Mağaza turu yapabilir miyiz seyircilerimize de mağazayı tanıtmak amacıyla?
Tabii ki Türkiye'nin en büyük Decathlon'una hoş geldiniz. Eşlik edeyim sizlere.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle giriş alanında sağ tarafında kanolarım kalıyor. Su sporlarımın başlangıcı, sezon başlangıcı bildiğiniz üzere spor, su sporlarına yönelik e, erkek sörf alanımdan başlar.
Evet, evet.
Daha sonrasında e, kadın sörf, dalış şeklinde devam ediyor reyonlarım. Reyonlarımdaki ekipmanlarım e, genel olarak su sporlarına yatkın şekilde.
Hı hı.
Daha sonrasında yürüyüş, koşu şeklinde devam eder. Koşu derken ayakkabı deyip geçmeyelim.
Kesinlikle.
Ayakkabının yürüyüş, koşu, dağ yürüyüşü şeklinde türleri de var. E, Decathlon olarak bütün sporları kavrayıcı ve sahiplenici olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün spor, sporlara aynı önlemde önem veriyoruz.
Evet, aynen öyle. Gayet güzel.
Teşekkürler.
Evet, devam edelim. Sırada neler var? Sanırım yaz sezonu diye öncelikli olarak sörf malzemeleri vardı.
Tabii ki yaz sezonu girişimiz, evet evet kesinlikle yaz sezonu olduğumuz için girişimizde spor, su sporlarına ön, öncelik verdik.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında e, gym pilates, fitness kardiyo şeklinde kadın reyonumdan başlıyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde kadın, çocuk, erkek diye gidiyorum. Buradaki ürünlerimde e, özellikle ter emmeye, esnekliğe önem verdik.
Hı hı.
Salonda daha rahat giyilebilmesi açısından.
Evet, sonuçta spor yaparken bir kalori harcıyoruz ve e, bunda bize e, ter atmak gibi bir şekilde çıkıyor.
Aynen kesinlikle. Hatta şurada da bir yazım var. Terlemek güzeldir görünmediği sürece.
Evet, kesinlikle.
Bu kesinlikle mottomuz. E, çünkü sizlerin de rahat bir şekilde kullanım sunmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle öyle, evet.
Burada deneme alanlarım var. Expo diye tabir ettiğimiz aynı zamanda supplementlerim var.
Evet.
Ee, istediğiniz eliptik bisikleti gelip, evet evet istediğiniz e, ekipmanı gelip burada rahatça deneyebilirsiniz evinize almadan önce.
Gıda takviyelerimiz. Çok güzel. Hı hı.
Eliptik bisikletim, e, yürüyüş bandım, trambolinim aynı şekilde e, home, home gym'de diye, diyebileceğim e, ekipmanlarım da var. İsterseniz oraları da gezelim.
Hı hı. Olur tabii.
Gıda takviye alanlarım, eldivenlerim, kemerlerim, yani e, ihtiyaç duyabileceğiniz her şey Decathlon'da kesinlikle mevcut.
Hı hı.
Ee, Daha önceden bahsettiğim gibi Türkiye'nin en büyük Decathlon'u olması açısından yani Ankara'da e, bulunmaz bir nimet.
Evet, kesinlikle öyle. Buraya özel özgü ürünler de vardır umarım.
Tabii ki. Yani e, Domyos markasını, Niamba markasını, e, Outshock markasını dış, dış pazarda bulmak biraz zor.
Hı hı.
E, fiyat performans alanına çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Ürünlerin ayrıca aynı zamanda çevreye en az zarar vermesine dikkat ediyoruz. Sürdürülebilir bir firma olduğumuzu söyleyebilirim.
Burada da yine pilates topları.
Evet.
Pilates severler için çok keyifli bir reyon.
Kesinlikle.
Yoga blokları.
Fitness reyonumuz bayağı bir renkli.
Evet, kesinlikle.
Göze hitap eder.
Bu tarafında tenis, dart, okçuluk ürünlerim var. İsteyen istediğiniz şekilde kendi e, pimpon topunuzla beraber gelip e, masamızı deneyebilirsiniz.
Hı hı.
Masalarımızı tecrübe edebilirsiniz.
Hı hı.
Ayrıca müşterilerimizin aşınan raketlerini tamir edebileceği kordaj makinemiz de mevcut burada.
Ya süper, çok iyi. Yani müşteriler için uzman ekibiniz tarafından tadilat yapılıyor bir de yani.
Tabii ki raketlerin e, çöp olmaması açısından her ürünümüzde olduğu gibi bir atölye mantığımız mevcut.
Hı hı.
Daha sonrasında futbol reyonum var burada. E, çocuğunuza, size, eşinize, herkese uygun kramponlarım, toplarım, kademe kademe, boy boy e, toplarım mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Futbol konusunda aklınıza ne geliyorsa her Decathlon'da olduğu gibi bizde de mevcut.
Evet. Decathlon'un bu mantığını seviyorum. Her şeyi gruplandırıp hepsini içerisinde çözüyor.
Hı hı.
Reyona girdiğiniz zaman bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz.
Kesinlikle zaten bizim e, Decathlon olarak ana mantığımız bu şekilde işliyor.
Evet, ki burası Türkiye'nin en büyük Decathlon'u zaten.
Kesinlikle aynen o şekilde. E, aynı zamanda futbol, voleybol, e, basketbol takım sporlarını e, birlikte ele alabileceğimiz bir kategorimiz var bu şekilde.
Hı hı. Evet, gayet güzel. Çocuklar için de bir reyonumuz var. Gencinden yaşlısına her yaşa hitap ediyor, evet.
yediden yetmişe kesinlikle evet.
<laughs>
Sadece oyunları da kastetmiyoruz. Aynı şekilde e, oyun dışı sakatlanmaları da ele alıyoruz. E, oyun öncesinde ısınmanızı sağlayan esneme bantları olsun, e, eklemlerinizi koruyan bandajlar olsun gibi gibi konularda da Decathlon her zaman müşterimizin yanında.
Evet. Hı hı. A'dan Z'ye.
Kesinlikle. Kaykay, scooter, paten reyonlarım var burada. Müşterilerimizin dilediğince kendisi e, alıp ürünü deneyebilir.
Deneyebiliyor.
Tabii ki kendi deneyimleyebiliyor, kendisi test edebiliyor bileğine uygun bir şekilde.
Çok iyi. Hı hı. Hı hı.
E, kesinlikle.
Ergonomisini de kontrol etmiş oluyor böylelikle deneyerek.
Daha sonrasında gördüğünüz üzere yine su sporları bölümüm var.
Hı hı.
Mayolarımın, e, deniz terliklerimin, şişme havuzlarımın, şişme yataklarımın olduğu.
Hı hı.
Havuz, havuz alanım bu şekilde.
Gayet güzel.
Kasa ön reyonlarım var.
Hı hı.
Burada mataralarımız yer alıyor.
Yer alıyor.
Ayrıca burada her müşterimiz kendisi ücretsiz bir şekilde matarasına suyunu doldurabiliyor. Bu şekilde pet şişe satmıyoruz.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Türkiye'de pet şişe satmayan tek Decathlon'uz. Pet şişe kirliliğini önlemeye çalışıyoruz. Bu şekilde e, su sebilimizden isteyen müşterimiz gelip kendi matarasını doldurabiliyor.
Ücretsiz bir şekilde hem de.
Tabii ki ücretsiz bir şekilde doldurabiliyor.
Çok iyi. Bu peki tüm Decathlon mağazalarında var mı? Bu mağaza özel bir şey mi?
Şu an bu mağazaya özel bir proje sistemi.
Hı hı.
E, Decathlon'un proje mağazası olarak geçiyoruz. İlkleri burada uyguluyoruz. One Tower Decathlon'da uyguluyoruz.
Evet.
Burada kabul gördüğü süreçte diğer Decathlon'da da evet.
Diğer mağazalarda da yayılmaya başlayacak.
Aynen o şekilde.
Çok güzel bir çalışma. Tebrik ederim.
Burada da e, tahıl barlarım, enerji barlarım, protein barlarım, güneş gözlüklerim, e, koşu saatlerim, daha sonrasında e, aperatif diyebileceğim tek kullanımlık protein tozlarım, shakerlarım, aynı zamanda tabii pratik kasa önü eşyalarım, hı hı, tartılarım, eklem ürünlerim gibi.
Hı hı. Hı hı. Burada genellikle pratik böyle kasadan alıp gideceğimiz ürünler var sanırım. Hı hı. Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Şimdi o zaman üst kata mı çıkalım?
Tabii buyurun.
Türkiye'nin en büyük Decathlon olmasının getirdiği ayrıcalıktan birisi de üst kat olması tabii ki.
Evet, kesinlikle öyle.
Üst kata e, gelen müşterilerimiz yürüyen merdivenle ya da asansörle çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde gelen bisiklet ürünlerinin tamir edilmesi açısından asansör de bizim için gayet önemli.
Kesinlikle öyle ve engelli insanların ulaşması açısından da aynı şekilde.
Tabii kesinlikle.
Evet, daha çıkmaya devam ediyoruz. Gerçekten çok büyük bir mağaza. <laughs> Gez gez bitmiyor şu an ve hızlı da geçtik yani ona rağmen tek ürünleri tek tek incelesek bile yani saatler içerisinde çıkamayız sanırım burada.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani gelen müşteriler bazen benimle aynı zamanda mesai giriyor, aynı zamanda çıkmışlığımız oluyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Sağ tarafımda merdivenden çıkar çıkmaz bir seri salonu var. Gerçekten yüzde elliyi aşan indirimler burada.
Hı hı. Burada genelde tek kalan ürünler mi oluyor yoksa sezon sonu olan şekilde mi?
Ee, ikisi de, ikisi de mevcut burada. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim bu arada.
Tamam.
Decathlon'da kamp alanı olarak, yani doğa yürüyüşü kamp alanım olarak doğada ihtiyaç duyabileceğiniz her şey var. Yürüyen e, hani sandalyesinden masasına, aygazınıza, tüpüne, termos çantanıza, sırt çantanıza, e, U V korumalı tişörtünüzden şapkanıza her şey bizde mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde çantalarımı sağda görebilirsiniz. Daha sonrasında e, doğa yürüyüş alanının dışında avcılık, balıkçılık, atıcılık, e, binicilik gibi alanlarım da mevcut.
Hı hı. Burada da hepsinin kendi konseptlerine özel ürünler yer alıyor yine.
Tabii ki. Doğa yürüyüşü alanım, e, rahatlıkla dışarıda yürürken giyebileceğiniz sandaletler, e, ayağınızı kaydırmayacak, kaymazlık özelliğine sahip ayakkabılar. Buradaki alanımızın özelliği mesela taşlı, çakıllı veya hani kaygan bir zeminde yürürken doğadaki her yer asfalt değil bildiğimiz üzere.
Evet. Kesinlikle öyle.
Yer tutuşu, kavrama, darbe emicilik gibi önemli konuları ayakkabılarınızı burada test edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kişiler arzu ettiği özelliğe göre buradan diledikleri ayakkabıları seçip burada deneyebiliyorlar aynı zamanda.
Kesinlikle aynen o şekilde.
Bu da çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Bu kısım e, tüm Decathlon mağazalarında var mı? Sadece buraya mı özel yine aynı şekilde bu deneme rampası?
E, çoğu Decathlon'da mevcut. Bir expo alanım var, yine deneme alanım. Bu alanımda da şişme yataklarımı görebilirsiniz. Çadırlarım çok büyük, yani neredeyse yüz metrekare gibi.
Burada genellikle kamp malzemeleri var sanırım.
Tabii ki doğa yürüyüşü kamp alanım burası.
Hı hı.
E, bulabileceğiniz termosunuzdan tutun hani e, yağmur altında kalırsanız ki tentenize, e, kampta giyebileceğiniz kargo pantolonunuza kadar her şey mevcut.
Hı hı. Evet. Evet.
Bisiklet alalım. Katlanabilir bisikletten <laughs> çocukluğumuz hangimiz sevmez?
Bisiklet binmeyi çok severim. <laughs> Kesinlikle.
Katlanır bisikletimden elektrikli, elektrikli bisikletime her şey burada mevcut.
Hı hı.
Ee, genel mantığımız olarak bir spor yaparken ihtiyaç duyabileceğimiz ve duyduğumuz bütün ekipmanları Decathlon olarak düşünülmüş, tasarlanmış ve hepsi bir mağazaya sığdırılmış.
Evet. Kesinlikle. Çok güzel yani bir şey almayı düşündüğümüz zaman hiçbir şeye uğraşmadan direkt Decathlon'a geliyoruz ve her şeyi burada çözüyoruz.
Kesinlikle. Sadece Decathlon. Evet.
<laughs>
Aynı şekilde e, bisikletleri deneyebileceğimiz ufak bir parkurumuz, parkurumuz var.
Hı hı.
Genelde çocuklarımız, evet evet genelde çocuklarımız acaba dört tekerlekli mi alsam, iki tekerlekli mi alsam arasında kaldığımız süreçte e, hem çocuğumuzun boyu, konforu açısından kendi bisikletlerimizi burada deneyebiliyoruz.
Burası sadece çocuklar için sanırım. Hı hı. Çok güzel.
Aynı şekilde size bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Çocuklar için de çok güzel.
Burada şehir atölyemiz var.
Hı hı.
Yani Ankara'daki bütün Decathlon mağazalarındaki bisikletlerimiz, tamire ihtiyaç duyan veya bakıma ihtiyaç duyan bütün bisikletlerimiz One Tower Decathlon'a geliyor.
Hı hı.
Burada atölyemizde bakımlarını görüyor. Aynı süreçte tamir ediliyor. Varsa bir değişen e, işleniyor, değişiyor parçaları, yağlanıyor, bakımını görüyor.
Çok güzel. Bu hizmet sadece buraya özel değil mi? Bu mağazaya özel.
Tabii ki bu mağaza özel. Mesela başka mağazalardan gelen bisikletlerde hepsi One Tower Decathlon'da toplanır. Buradan dağıtıma çıkıyor.
Tadilat yapılıyor. Çok güzel.
Evet. Her eşyamızı deneyebildiğimiz gibi çadırlarımızı dışarıda deneme imkanımız mevcut.
Çok güzel. Merakla bekliyorum şu an.
Buradaki alanımızda e, size bir çadırları denemek için kamp alanı oluşturduk.
Hı hı.
Bu şekilde çadırlarınızı koyduğunuzu, masanızı açtığınızı, çaydanlığınız hazır, çayınızı demleyip burada
Evet. Çok güzel. Bunlar ışık falan sanırım değil mi?
tabii ki
Gayet güzel.
buradaki alanda bir kendinize bir e, kamp atmosferi oluşturmaya çalıştık.
Evet. Hı hı. Çadırların boyutunu algılamamız için de böyle bir uygulamalı bir yerin olması da gayet güzel.
Hı hı. Yani içeri girip deneyebiliyoruz. Hatta bazı çadırlarını da görecek olursanız ki içerisinde e, pompasından yatağına, bazılarına döşeli. Mesela lambanın nasıl kullanılacağı.
Evet. Uygulamalı bir şekilde bizim göreceğimiz şekilde anlatılmış.
Bu şekilde hazırladık. Tabii ki.
Gayet güzel. Çadırlar da yazlık ve kışlık olarak zaten ayrılıyor değil mi? Bu su geçirme muhabbetinden dolayı.
Tabii ki.
Şurada öyle bir e, düzenek görüyorum.
Su geçirmezliğimizde bu şekilde test edebileceğimiz bir düzeneğimiz mevcut.
Çok güzel.
Daha sonrasında içeri girip
Evet. Uygulamalı bir şekilde çadırımızın su geçirmediğini, evet.
çadırlarımızın su geçirmediğini, bu da kanıtı.
Kesinlikle uygulamalı olarak gayet e, güzel bir şey olmuş bu.
Ve aynı zamanda çadırların kesinlikle e, dış piyasaya baktığımız zaman fiyat performans ürünleri. Yani e, iki kişinin kalacağı bir çadır, ayrıca su geçirmez bir çadırı üç yüz yirmi lira gibi bir fiyata bulmak kesinlikle dış piyasada imkansız.
Evet. Şu anki etiket fiyatımız.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Gayet güzel. Uygulamalı reyonu da çok başarılı. O zaman bu kattaki e, turumuzu tamamladık sanırım.
Evet, bu kattaki turumuz, yani size gösterebileceklerim bu kadar. İsterseniz aşağıda da ücretsiz bir spor alanımız mevcut.
Hı hı.
E, basketbol toplarımızı, futbol toplarımızı, dartımızı, okçuluğumuzu deneyebileceğimiz alanımız mevcut. İsterseniz size orada eşlik edebilirim.
Olur. Çok keyif alırım.
Tabii, buyurun. Ücretsiz spor alanımız burada mevcut. İçeride bir tane basketbol sahamız, raket kortumuz, paten ve kaykay alanımız, ayrıca okçuluk kulübümüz mevcut.
Hı hı.
Skutura binmeyi deniyorum şu an. Düz gidebiliyorum sadece şu an ama çok eğlenceli. Hayatımda ilk defa paten deniyorum şu an. Destek ala ala paten sürüyorum. Öğreneceğim. Bir şekilde öğreneceğim. Evet. Bence bu kadar bugünlük yeterli. Mağaza turu için Berke Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tekrar bekleriz. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, teşekkürler. Herkesi One Tower A V M'ye, Türkiye'nin en büyük çift katlı Decathlon mağazasına bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.